Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bu akşam yine çok havalı bir arabamız var. Markasını duyunca şaşırabilirsiniz. Evet, arabamız Mazda. Evet, Mazda'nın yarış arabası. Ben ilk defa görüyorum. Gerçekten güzel bir arabaya benziyor. Mazda RT24-P. Evet. Mount Panorama'da yarışıyoruz. En sevdiğimiz pist. O güzel yokuş aşağı düzlüğü olan. Evet, 3 tur atacağız ama bu arabayla çok çabuk bitecektir bu 3 tur diye düşünüyorum. Temiz yarışmak, çarpmamak için de görüyorsunuz. Her türlü fedakarlığı yapıyorum arkadaşlar. Evet, arabalar güçlü. Bizim gibi başka Mazda'lar var. Cadillac var. Daha önce yarışmıştım, hatırlarsınız. Şaşırmıştık. Ve Acura'nın bir yine yarış modeli var. Bakalım. Ops. Oo, burası çok sakattı zaten. Evet. Küçük bir katliam oldu burada. Ve bakalım ne yapacağız şimdi yokuş aşağı. 350'yi görür müyüz bilemiyorum. Evet, araba 2 litre, şaka gibi değil mi? 2 litre 4 silindir turbo. <laughs> Ama 600 beygir. Dolayısıyla güzel gidiyor. Bu 600 beygir 2 litreden nasıl aldılar? 4 silindir. Hakikaten inanılmaz. Şu kestirmeden gidip küçük bir hile yapayım. Birkaç arabanın önüne geçelim. Evet, birinci turu bitirdik. 7.yiz. Şu anda stres yapmıyoruz. Bakalım ne olacak. Evet, yeni abonelerimize hoş geldin diyorum. Mevcut abonelerimize her zamanki gibi yine çok teşekkür ediyorum. Bizimle kaldıkları için. O dördüncülüğe çıktık. Ve tabii ki güzel yorumlar için ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bu arada bunu da solladık. Evet arkadaşlar, üçüncülüğe çıktık. Haydi bakalım. Virajlarda arayı kapıyoruz. Bu güzel oluyor. Arabanın yol tutuşu gayet güzel. Pek bir sıkıntımız yok. Akselerasyon zaten süper. 600 beygir sonuçta. Şimdi şunu da yakalarsak çok güzel olacak. Demin kaç yaptık burada göremedim ama 340'ı geçtik galiba.
Hadi bakalım. Evet, 340'ı geçtik. 350'yi gördük. 354'ü ben gördüm. Bilmiyorum siz gördünüz mü? Evet, son tura geliyoruz. Bakar mısınız arkamdan nasıl geliyor? Biraz arabanın içine gireyim. Evet, full elektronik. Gördüğünüz gibi. Sağda gerçi manuel tuşlar var. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Eyvah, geçildik mi? Hop. Küçük bir çamur. <laughs> Ön cam paramparça oldu. Bir sürü çatlak. Evet, çıkalım şuradan çünkü son turun ortalarına geldik. Benim bu arkadaşı sollamam lazım. Burada değilse bile şimdi birazdan sollayacağım. O güzel virajlar gelecek çünkü. Şurada yok, burada sollayamam. Şurada sollayacağım. Hadi bakalım. İnşallah, bak nasıl çarptı bana. Terbiyesiz. Neyse ki patlamadım sağa sola. Evet arkadaşlar, aldık birinciliği. Hadi bakalım bir 350 daha yapıp yarışı sonlandıralım. Hadi Mazda'cığım. Gerçekten güzel araba arkadaşlar. Evet. Son viraja da girdik. Pardon, şimdi son viraja giriyoruz. Şurada biraz kayalım mı? Şöyle yan yan. Havalı girelim. Evet. Birinciliği aldık arkadaşlar. Günümüz artıyor. Güzel. Bakalım bir ne yapmışız. Hemen şuradan tıra alalım. Evet, bu arabanın yine hiçbir şeyle oynayamadım. Sadece orijinal rengi buymuş. Kırmızı. Başka da hiçbir seçenek yok. Dolayısıyla renk de değiştiremedik. Bayrak da koyamadık. Hiçbir şey yapamadık arkadaşlar. Mazda biraz kötü davranmış herhalde. Gerçekten güzel araba yapmış bence Mazda. 2017 yılında çıkartmış bu arabayı. Ama yarış skalası nasıl geçti, derece aldılar mı hiç bilmiyorum.
Fakat gerçekten 2 litre motordan bu gücü almak bayağı başarılı. Bakar mısınız? Roket gibi gidiyorlar. Şuradan bir... Oo, çok kötü vurduk. <laughs> Otomatiğe alalım. Bir drone görüntüsünü bir şey yapalım. Bekleyelim bakalım. Bu tampon kamerası. Evet, kaput kamerası. Burada küçük dokunuşlar yine. Evet, drone çok güzel zamanda geldi. Bakar mısınız nasıl geçtik? Bunlar tabii prototip arabalar. Yani bir tane galiba üretiyorlar denemek için. Zaten yolda kullanılacak tipte bir araba olmadığı için. Evet, yine güzel bir drone. Tam viraja denk geldi. Sadece pist için, bu işte yarışlar için yapıyorlar. Ay lastik kamerası senin. Canın çıksın lastik kamerası. Evet, bence güzel bir araba yapmışlar. Oyunda da gerçekten güzel. Hakimiyeti olsun, akselerasyonu olsun. Hoşuma gitti. Oyunu oynayanlar varsa, bu arabayı almadılarsa alabilirler arkadaşlar. Yani 350'yi de gördük. Evet. Yine güzel bir drone görüntüsü. Evet, çıkabiliriz buradan. Hop, şu drone'u da görelim, ondan sonra çıkalım. Biliyorsunuz en sevdiğim görüntü bu drone görüntüleri. Evet, lastikte çıkabiliriz. Bakalım ne yapmışız. 4 dakika 51 saniyede biz bitirmişiz. 4.52'de de ikinci bitirmiş. Bayağı yakın bir yarış olmuş. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki yarışta görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sevgi ve saygıyla kalın.